Buraya geliyoruz. Buraya gelmek için her gün yani sevinçle kalkıp geliyoruz biz buraya. Buraya geldiğimizden beri kendimize özgüvenimiz çok gelişti. Ayaklarımız üstünde durabiliyoruz artık. İstediğimizi dikebiliyoruz. Yani her şeyden biz bir şey üretiyoruz. Fon perdeden tutun yani her şey olsun. Yani hiçbir şey atmıyoruz. Hiçbir şey yani şey yapmıyoruz. Her şeyi değerlendiriyoruz biz burada.
Evet. Ördek. Örgü. Mesela
Didem.
Didem. Deniz.
Boyadım ben.
Bunları da boya. Al bunu al o zaman yeniden.
Silgi gitmez mi?
Boya biraz silgiyle gitmez. Zor. Al bakalım.